Hava o kadar sıcak ki odası tüylerle dolu. Bütün tüylerini dökmüş sıcaktan. Hatay'da hava o kadar sıcak ki çitlembik bütün tüylerini dökmeye başladı. Gerçekten de hava çok sıcak. Çok sıcak değil mi bebeğim? Korkudan çok fazla klimalı odaya da getiremiyoruz. Çünkü klima hayvanları çarpıyor, zararlı. Arada bir işte bir nefes aldırıyoruz. Odası da havalandırılıyor ama yine de hava gerçekten çok sıcak. Bakın tüylerini görebiliyorsunuz. Bütün tüylerini yolmaya başlamış artık sıcaktan. O da normal, bu hayvanlarda olan bir şey. Aşkım, biz çim çim yapmaya geldik.
Hoş geldiniz.
Hı. Yine geldin yıkanmaya. Hadi bakayım. Hadi hadi yıkan, korkma korkma, tamam indirdim elimi hadi. İyi yıkanıyor bu sefer. Hı. Aşkım bir dereceyi versene, bir de bakalım hava kaç derece. Hı. Yaklaştır biraz bana. Evet. Oo, aynen. Tamam canım, gördüm ben. Annem de neredeyse 70 derece. Hı hı. Sabah 10'a geliyor, daha erken, sabahın erken saatleri. Tamam bebeğim. Kız, çimçime. Yaptın mı çimçimini? Hı? O serin serin şimdi dolaş evde. Hava gerçekten çok sıcak, görüyorsunuz. Tüylerini döküyor artık sıcaktan.